Camadan düğümü. Camadan düğümü aynı kalınlıktaki ipleri birbirine bağlamada kullanılır. Camadan düğümü aynı zamanda kalça oturağı yapılırken son bağlama işlemini camadan düğümüyle yapılır. Düğümümüzü gösteriyorum. Düğümümüzü bu şekilde soldaki ipin üzerine sağdaki ipi koyuyoruz. Şu, şu görüntüyü gördükten sonra soldaki ipi sağdaki ipin içinden içeri geçirip ilmek yapıyoruz. Daha sonra soldaki ipi sağdaki ipin üzerine alıp içinden geçiriyoruz. Sonra bu görüntüyü gördükten sonra ipimizin, düğümümüzün sağlam olması için kılavuz düğüm atıyoruz. Aynı şeyi diğer tarafa da uyguluyoruz. Camadan düğümümüz bu şekilde hazır. Düğümü tekrar gösteriyorum. İki ipin ucunu tutup biraz boşluk bırakacak şekilde sağdaki ipi soldaki ipin üzerine koyuyoruz. Alttan gelen ipi üstteki ipinden içinden geçirip ilmek yapıyoruz. Sonra soldaki ipi sağdaki ipin üzerine koyup içinden geçirip çekiyoruz. İpin karışmayacak şekilde, bozulmayacak şekilde şu işlemi yapıyoruz. Daha sonra kılavuz düğümümüzü atıyoruz. Camadan düğümümüz bu şekilde.